Ben Duduşun Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra yine sizlerle beraberim. Bugün sizlerle ne yapacağız? Daha önce kanalımda ördüğüm şu papatya modeli var arkadaşlar. Şuradan size önce böyle bir göstereyim. Daha önce örmüştüm. Ee, bunun örülüşünü de anlatmışım zaten, YouTube kanalımda var. Şimdi sizlerle beraber bu çiçeğin nasıl yapıldığını göstereceğim. Merak eden arkadaşlar vardı. Hırkamdan da etkinlik yaptım. Arkadaşlar ördüler, çok beğenmiştiler. Ee, ve bu ortadaki çiçeğin nasıl yapıldığını gösterirsen iyi olur demişlerdi. Evet, ben de burada hepsini yaptım. Sizlere şöyle bir üç tane bıraktım. Şu üç taneden nasıl yapacağımı göstereceğim sizlere arkadaşlar. Şöyle bir iğne kullanıyorum arkadaşlar. Etamin iğnesi. Çok güzel. Evet. Şimdi sizlere şurada bir üç tane çiçeği nasıl yapacağımı göstereyim. Bakın arkadaşlar, şu papatyanın görüyorsunuz. Yakından gösteriyorum. Papatyanın şu iki ilmeğin içinden iğnemi geçiriyorum. Ve ipimi alıyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş kere ipimi doladım arkadaşlar. Şimdi iğnemi şu ipin içinden çıkaracağım. Bakın örgüm şu hale aldı arkadaşlar. Şöyle. Bunu böyle sıkıyorum. İyicene sıkıyorum. Şurada tutturuyorum arkadaşlar. Evet. Şöyle tutturdum. Şimdi yandakine geçelim. Yandakini de bakın. Şurada bir tane ilmeğimiz var. Şöyle. Şu ilmeğin içinden geçiriyorum. Şöyle. Tekrar iki ilmeğin içinden geçiriyorum bakın. Şöyle. on beş kere ipimin iğnemin üzerine doluyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Tekrar iğnemi bu ipin içinden çıkarıyorum. Doladığım ipin.
Evet. Şimdi burayı böyle güzel bir sıkalım. Evet. Sıktıktan sonra iğnemizi buradan batıralım. Çıkaralım. Son bir kez daha yapayım arkadaşlar. Tekrar şuradan iğnemi batırıyorum. İki ilmeğin içinden iğnemi geçiriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Ne kadar ipin üstüne dolarsanız iğnenin üzerine fazla, o kadar çiçeğin içi muntazam oluyor. Arkadaşlar az doldurduğunuz zaman e, çiçekler bu kadar güzel muntazam durmuyor. Evet, buradan bitirdik. Şimdi bakalım. Bakın arkadaşlar, çok güzel oldu çiçeklerimiz. Çok güzel bir model. Bence sizler de yapın. Tabii ki beğendiyseniz. Bunu buradan biz bir tutturalım. Evet. Makasımızda da burayı bir keselim. Evet, hırkamızda bir yaş için arkadaşlar. Şöyle ben bunu düzelteyim. Daha düğmelerini dikmedim. Bunlara da pembe bir düğme dikeceğim. İnci düğme dikeceğim buraya arkadaşlar. Çok güzel bir model. Bebeklere giden harika bir model. Eğer beğendiyseniz yapımı YouTube kanalımda var. Sadece papatyaların arkadaşlar istediğiniz robanın üzerine e, bu modeli uygulayabilirsiniz. Roba size kalmış bir şey. İsterseniz robaya da koymayabilirsiniz. Sadece kol uçlarına, şöyle kol uçlarına bir de bedeni yapabilirsiniz. Beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum ve beğeni, beğenileriniz benim için çok önemlidir. Ee, bizlere destek verme amacıyla YouTube kanalıma abone olabilirsiniz. Abonelik ücretsizdir. Videomu beğendiyseniz